Çünkü zaten doğruyla ışının bir uzunluğu yok. Sadece doğru parçasının uzunluğudur. Bunlar bizim geometride çok karşımıza çıkacak. O yüzden bu kavramları iyi öğrenmemiz lazım. Şimdi benden paralel ve eşit doğrular çizmemi istiyor. Bir saniye. Cetvelimizi aldık. Cetvelimizi alalım. Yapalım arkadaşlar. Şimdi kafamıza göre tabii ki de çizmiyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Ben size ne dedim? Şu yatay ve dikey çizgilerin kesiştiği yerlere dikkat alın demiştim değil mi? Bakın bir tanesi bu. Geliyorum geliyorum hop bir tanesi bu. Buradan geçmiş. Geliyorum geliyorum hop bir tanesi bu. Geliyorum geliyorum bir tanesi bu. Geliyorum bir tanesi bu. Şimdi arkadaşlar buradan buraya ne yapmışım? Buradan buraya ne yapmışım? Buradan buraya ne yapmışım? Buradan buraya ne yapmışım? Nasıl bir işlem uygulamışım? Ona bakıyorum. Paralel olabilmesi için bakın aynı işlem uygulamam gerekiyor. Hemen geliyorum. Bir birim aşağıya, iki birim sola gitmişim. Bir birim aşağıya, iki birim sola gitmişim. Bakın bir birim aşağıya, bir, iki birim sola gitmişim. Bir aşağıya iki sola, bir aşağıya iki sola şeklinde gitmişim. O zaman sizce buna paralel bir doğru parçası çizebilmek için aynı sistemi uygulamam gerekmiyor mu? Evet. Bakın herhangi bir nokta belirliyorum. Ben size ne demiştim? Doğru parçaların paralel olması için illa alt alta veya karşılıklı olmalarına gerek yok demiştim değil mi? Herhangi bir yerde olabilirler. Yeter ki alıp üst üste getirdiğim zaman birbirleriyle çakışsınlar. Şimdi arkadaşlar buradan yapmak istiyorum ben. Bunu seçtim. Aşağıya ikinci noktamı koyacağım. Ama bakın aynı sistemle koyuyorum. Bir birim aşağıya, iki birim sola yapacağım. Bir birim aşağıya, iki birim sola. Nereye koyuyorum ikinci noktamı? Buraya koyuyorum. Bakın bir birim aşağıya, iki birim sol yaptım. Bir birim aşağıya, bir, iki birim sola geldim. Nereye koyuyorum noktamı? Buraya koyuyorum. Bir birim aşağıya, iki birim sola geldim. Nereye koyuyorum? Buraya koyuyorum. Arkadaşlar bunları birleştirdiğim zaman yukarıya paralel bir doğru oluşturacağım. Bakın birleştiriyorum. Doğru parçası oluşturacağım. Pardon. Pardon. Evet, oluşturdum mu? Bence oluşturdum. Bakın bunu alıp hiç oynatmadan buraya getirdiğim zaman üst üste geliyorlar mı? Evet, üst üste geliyorlar. O zaman bakın paralel doğru parçası oluşturmuş muyum? Evet, oluşturmuşum. İsim verecek olursam buraya D, buraya E noktası dersem arkadaşlar Bakın AB. Bakın burada iki uzun çizgi kullanmıyorum. Burada uzunluk yok çünkü. Burada sadece paralellik var. Paraleldir. DE doğru parçasına. Anladık mı? Bence anladık. Yatay ve dikey çizgilerin kesiştiği yerden hareket ediyorum. Biri buradaydı, ikincisi buradaydı, üçüncüsü buradaydı, dördüncüsü buradaydı. Bunların arasında bir ilişki var. İkinciyi koyabilmek için birinciden bir aşağı iki sol yaptım. Üçüncüyü koyabilmek için ikinciden bir aşağı iki sol yaptım. Aynı sistemle ilerledim. Burada da aynı sistemle ilerliyorum. Herhangi bir tane nokta koydum. Bir aşağı iki sola yaptım. Bir aşağı iki sola yaptım. Bakın sorularda, testlerde bu ikisini verip bunlar birbirlerine paralel midir diye sorduğunda arkadaşlar yine aynısını yapacaksınız. Eşit diyor. Şimdi arkadaşlar eşit olabilmesi için yine ne yapıyorum? Noktanın noktaya göre konumunu belirlemem lazım. Başlangıcıyla bitişi arasında nasıl bir ilişki var bunu bilmem lazım. O zaman D'nin olduğu yere kadar geliyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 4 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 4'e 6 oranında bir ilişki var fark ettiyseniz. Bakın kalemim olduğunu düşünün. Şu kalemim şu boylarda. Bunu alıp ben istediğim gibi çevirebilirim. Sonuçta bu kalemin şu uzunluğu boyu değişiyor mu? Değişmiyor arkadaşlar. Yani illa bunun aynısını gelip buraya yapacağım diye bir şey yok. Aynısını yaparsam bakın az önce yaptığım gibi paralellik olur. Ben şu an eşitlik durumunu bulmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar herhangi bir nokta belirleyebilirim kendime. Birinci noktam burası olsun. Hatta bunun adı K olsun. İkinci noktamı yine 6'ya 4'lük koymam lazım. 6 ve 4 şeklinde yerleştirmem lazım. Bakın ben 6'dan başlamak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim sağ tarafa gidiyorum. Ne kadar gideceğim? Geriye 4'üm kalıyor. 4 gideceğim. Sola da gidebilirim ama sağa gitmek istiyorum. 1, 2, 3, 4 birim. Bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bunların yerleri değişebilir. Bunun doğrultusu değişebilir. Önemli olan şu ikisi arasındaki o ilişki. 6'ya 4. 4'e 6 da olabilir. Tersten de olabilir. Ya, sıkıntı değil. Yeter ki 6'ya 4 olsun. Bakın ikinci noktam burası. Yerleştirdiğim zaman, çizdiğim zaman ikisini de ne yapıyorum? Bakın Bakın paralel olmadılar ama kesinlikle eşit oldular. Ölçelim. 7 santim. Ölçelim. Bakın İnşallah görüyorsunuzdur. Sıfıra koydum. D noktası 7'de. Burada da sıfıra koydum. D noktası 7'de. Çünkü arkadaşlar 6'ya 4 kuralımı uydum ama yerlerini değiştirerek uydum. Hiç önemli değil. Asla şaşmaz. Lütfen notlarımızı alalım. Evet, son örneğimiz. Şimdi arkadaşlar burada doğru parçaları var. Az önce ben size doğruları uzatın demiştim değil mi? Ama bakın burada uzatamıyorum. Çünkü bunlar doğru parçası. Doğru parçalar hiçbir zaman uzamaz. Çünkü iki taraftan da kapalı. Ok olsaydı istediğim gibi ne yapabilirdim? Uzatabilirdim. Bana öncüller vermiş arkadaşlar. Hangileri doğru, hangileri yanlış? Bunları benden söylememi istiyor. Bakın iki tane uzun çizgi var. Bu neydi? Uzunluktu değil mi? Ne demek bu? AB'nin uzunluğu ile KL'nin uzunluğu birbirlerine eşittir. Arkadaşlar bakın yatay veya dikey değil. O zaman A ile B'nin uzunluğunu bulmak için başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki ilişkiye bakmam gerekmiyor mu? Evet. B'den A'ya gidebilmek için 1, 2, 2 birime 1, 2, 3 birimlik bir ilişkim var. 2'ye 3 birimlik bir ilişkim var. Yerleri yönleri değişebilir. Önemli değil. Sadece B ile A arasında veya herhangi iki nokta arasında 2'ye 3'lük bir ilişki varsa ne olursa olsun bu şekilde mesela şu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir, hiç önemli değil. Yeter ki 3'e 2'lik bir ilişki olsun veya 2'ye 3'lük A B'ye eşittir. Şimdi 2'ye 3'lük olan ilişki K ile L arasında da varsa o zaman tamamdır diyeceğim. K ile L'ye bakıyorum arkadaşlar. K ile L şu noktayla şu nokta arasındaki ilişkim 1, 2, 3. Bakın 3 birime buradan devam ediyorum. 1, 2 birim. Arkadaşlar 3'e 2, 3'e 2. O zaman bunlar birbirine eşit midir? Eşittir. Bakın o zaman birincisi doğrudur. Gerçekten eşit midir? Bakalım. 3,5 arkadaşlar. A, B'nin boyu 3,5. Bakın K ile L'nin boyu da 3,5. Hocam biri böyle kalmış, biri böyle kalmış. Bunların boyları nasıl eşit oluyor diyorsanız gördüğünüz cetvelde de ispatladık. Oluyor arkadaşlar. Önemli olan iki noktanın birbirlerine göre konumu. 2'ye 3, 3'e 2. İkisi de aynı şey. Yerleri değişebilir. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar CD doğru parçasıyla bakın iki taraftan da kapattığı için artık bunları biliyoruz. Doğru parçası olduğunu biliyoruz. EF doğru parçası birbirlerine paraleldir. Paralel midir bakalım. CD nerede? CD. Arkadaşlar bakın CD burada.
Bunu unutmayalım. CD burada. Ve EF. EF nerede arkadaşlar? Bakın hemen yanında. Sizce paralel mi? Bence paralel. Çünkü bakın bu doğruyu alıp bunun üstüne taşıdığımda bunlar çakışıyor mu? Evet, çakışıyor. Çakışan doğrulardır. Ayrıca aralarındaki mesafeler bakın 3 birim. 1, 2, 3 birime 1, 2, 3 birim. O yüzden bunlar nedir? Birbirlerine paraleldir. Şimdi IJ doğru parçası ile VY doğru parçası birbirlerine paralel mi? 1, 2, 2 tane 2 yazmışım. Şu 3 olacak. IJ. IJ neresi arkadaşlar? Bakın burası. Burası IJ doğru parçası ile VY. VY birbirlerine paralel mi? Arkadaşlar paralel olabilmesi için boyların eşit olmasına gerek yoktu. Bakın bunun boyu ile bunun boyu birbirlerine eşit değil. Zaten önemli olan bu değil zaten. Bakın bu ortada bir yerde, bu sağ tarafta. Bu da önemli değil. İstersem yani 10 metre uzağına da koyabilirim. Önemli değil. Benim için önemli olan şu. Bunu alıp bunun üstüne taşıdığımda üst üste geliyorlar mı? Evet. O zaman bunlar nedir birbirlerine? Paraleldir arkadaşlar. Ayrıca bakın şöyle de yapabilirim. Hani noktanın noktaya göre konumundan yararlanıyorduk ya. Bu iki nokta ikisi de yatayda. Bu iki noktanın ikisi de yatayda. O zaman bu iki doğru parçası yatay düzlemde yer aldıkları için doğrultuları aynıdır. O yüzden birbirlerine paraleldir diyebiliriz. Şimdi bakın yanında iki tane uzun çizgi var. O zaman bu uzunluk demekti. MN doğru parçası OP doğru parçasıyla eşittir demek istemiş arkadaşlar. MN'ye bakalım. Şöyle bakalım. M ile N'nin bakın M ile N'nin uzunluğunu bulabilmek için, çünkü burada uzunluk kıyaslaması yapıyoruz. Başladığı ile bittiği noktalar arasındaki ilişkiyi bulmam lazım. Az önce yaptığım gibi bulalım. M'nin olduğu yere kadar geliyorum. 1, 2, 3. Bakın 3'e 1, 2, 3, 3. 3'e 3'lük bir ilişki var. M ile N'nin arasında 3'e 3'lük bir sistem var arkadaşlar. O ile P'ye bakalım. O'dan P'ye giderken 1, 2, 3. 3 birim. 1, 2, 3 birim. Burada da 3'e 3'lük bir ilişki var. O zaman MN ile OP birbirlerine eşit midir? Evet, eşittir. Hemen cetvelimizde ispatlıyoruz. Bakın arkadaşlar, 4 santim. Görüyorsunuz. M ile N 4 santim. O ile P miydi? O ile P de 4 santim.
GH'ın uzunluğu ile TU'nun uzunluğu birbirlerine eşittir. GH doğru parçası. Her seferinde doğru parçası dememize gerek yok. Zaten bunun için doğru parçası olduğunu biz biliyoruz. GH ile TU birbirine eşittir demiş arkadaşlar. GH'ı bulabilmek için bakın nereden yararlanıyorum. Yine iki nokta arasındaki ilişkiden yararlanıyorum. G'den H'a gidebilmek için bir birim yaptım. 1, 2 birim yaptım. 1'e 2'lik bir ilişki var. T ile U arasında da böyle bir ilişki var mı acaba? Bakalım. 1, 2 birim yaptım. 1 birim yaptım. Arkadaşlar bakın 1'e 2, 1'e 2 ilişkisi var. O zaman bunların boyları birbirine eşit midir? Eşittir. Sadece bakın bunu almışım. Bakın bunu almışım. Şöyle çevirip bu şekilde koymuşum. Bunların boyları eşit. Kalem gelsin aklınıza. Bu kalemle bu kalem birbirleriyle paralel olmadığı için eşit değildir diyebilir miyim? Diyemem. Aynıdır bunlar. Lütfen. O zaman bu ifadem de doğrudur. GH doğru parçası ile OP doğru parçası birbirlerine paralel mi? Arkadaşlar önce GH'ı buluyorum. Bakın GH burada. OP nerede? OP. Şimdi arkadaşlar gözümüz var, nizamımız var. Paralel olabilmesi için şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şimdi paralel olabilmesi için aşağı inerken ki birim sayımla sağa giderken ki birim sayımın aynı olması gerekiyor. 2'ye 4 ise 2'ye 4 olması gerekiyor. Ama uzunlukta böyle bir şey söz konusu değil. Bakın mesela AB ile KL birbirine eşitti ama ben burada sağa giderken 3 yapıyorken burada sola giderken 2 yaptım. Burada sağa giderken 3 yapıyorken burada yukarı giderken 3 yaptım. Yani doğrultular aynı değildi ama paralel olabilmesi için doğrultuların aynı olması gerekiyor. Bunun için aşağıya ne kadar gittiysem sağa da o kadar gitmem lazım. Paralellikle eşitlik bu konuda birbirlerinden ayrılıyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle düşünün. MN ile OP birbirine eşit ama paralel değil farkındaysak, değil mi? Bu ikisi birbirlerine paralel değil. Sadece birbirlerine eşitler. Burada da aynı şekilde G ile H'ın arasındaki ilişkinin aynısının hangisi de OP arasında olması lazım paralel olabilmesi için. Ama bakın 1'e 2 ilişkim varken 3'e 3 ilişkim var. Bunlar birbirlerine o yüzden nedir? Paralel değildir. Lütfen bu konuda hemfikir olalım.